Vaka ve hasta sayısındaki düşüş devam ediyor. Sağlık Bakanı Koca mücadeleye devam diyerek Türkiye'nin koronavirüs tablosunu paylaştı. Ama bakın bu arada ne yazık ki kaybettiğimiz canların sayısı bugüne kadarki en yüksek seviyede.
En ufak bir gevşemeye tahammülümüzün olmadığını belirtmek isterim.
Aktif vaka ve ağır hasta sayısı azalıyor, yoğun bakım doluluk oranları düşmeye devam ediyor. Kısıtlama ve kurallara uymak koronavirüs tablosuna da yansıdı.
Son tabloda 196.110 test yapılırken 19.103 yeni vaka tespit edildi. Hastaların sayısı 3.412'ye indi. Salgın başladığı günden bugüne en yüksek vefat sayısı kayıtlara geçti. 254 kişi virüs nedeniyle hayatını kaybetti.
Sağlık Bakanı Koca mücadeleye ısrarla devam edelim dedi. Bursa, Konya, Kayseri ve Tekirdağ'daki düşüşe işaret etti. Bursa ve Konya'da son bir hafta içinde vaka sayısındaki düşüş %50, Kayseri'de %35, Tekirdağ'da ise %60 oldu.
Yeni vaka ve hasta sayısının azalmasına dikkat etmemiz gerekiyor.
İyileşen hastaların sayısının vaka sayısından yüksek olması umut vermeye devam ederken yoğun bakım doluluk oranı da %68,2'ye düştü. Ağır hasta sayısı ise 5192.
Çok daha iyi sonuçları yılbaşından sonra alabileceğimizi düşünüyoruz.
Uzmanlara göre alınan yeni önlemler işe yaramaya başladı. Türkiye'nin koronavirüs tablosundaki düşüşün yeni yılla birlikte hızlanması bekleniyor.